Butona basar mıydın? Marvel evreninde istediğin süper kahraman olacaksın ama gerçek dünyaya geri dönemeyeceksin. Hayvanlarla konuşacaksın ama paylaş artı WhatsApp yapınca çıkan birinci kişi dilsiz olacak. İstediğin her şeye dönüşebileceksin ama kendi bedenine asla geri dönemeyeceksin. İstediğin yere ışınlanma yeteneğin olacak ama günde sadece 5 kez kullanabileceksin. Dünyanın en fit insanı olacaksın ama beni takip etmen gerekecek. Multimilyoner olacaksın ama bir daha hiçbir şekilde müzik dinleyemezsin. Oo.